Herkese selam arkadaşlar. Evren'le beraber aynı karakterlerle devam ediyoruz. Ben Kagura aldım. Evren'le Masha aldı. Ee, bir tek sıkıntı şu an dolaşım Natalya'mız. Orman istiyordu. Evren'in oranı daha yüksek diye salmak zorunda kaldı. Ama Atlas, Franco gibi güzel karakterleri gösterdikten sonra bunu seçti.
Evet.
Biraz üzdü.
Evet ya, o kadar tank gösterdi dedik herhalde kostüm şov yapacak. Gitti <laughs> kitledi, Natalya kitledi. Bak benimki yine bak yapmıyor hareketi. Aha, ilk defa erken yaptı.
<laughs>
Bu da bir gelişme bence.
Evet.
Mesela bak rakip ormanı darlay darlayamazsın ki. Natalya'sın çünkü.
Bakalım ne yapacak.
Darlarsa ölür bu arada. Aa, adamlar buff'ını bıraktı size geldi. Sakın buraya getirme onları.
Eyvah.
Getirmedi. Allah Allah. Bu adamlar niye böyle anormal oynuyor?
Kanka dikkat et.
Şey red buff'ını bıraktı. Mavi buff'ını kesiyordu. Java buff'ını bozdu, Natalya geldi.
Sen niye oraya giriyorsun?
Gerçekten.
Dört kişi var. Change'i kesebiliriz. Canı çok az.
Kanka şuradan ultim açayım, garanti olur kesmemiz.
Tamam.
Yukarıya da gidebiliriz aslında.
Bir dakika bir şey yapıyorum.
Kestiniz büyük ihtimalle. Çok toplu geziyor adamlar.
Yok nasıl kes?
Geldim.
Aynen öyle.
Ultim de açıldı. Saldırabiliriz artık.
Neredesin? Hah, yanındaymışsın. Aa tam dalıyordum.
Geber. Biri gitti. Aslında bunların devamı bile gelir de. Bizim adam oynayabilse. Ölecek değil mi? İyi ölmedi Allah'tan.
Ölmedi ölmedi.
Bunun ormancıları kim? Ha, Beyinmiş ormancıları. Ben şey zannediyordum. Gus şey ne Gusion'u ya. Javier sal zannediyordum.
Öleceğim.
Ölmedim. Hı.
Ben gidiyorum.
Ya hayır ya. Change ışınlanmasını attı kanka.
Tamam. Ultim hala açılmadı.
Bizim A D C'miz de öldü. Öldü. <clears throat>
Şimdi bunların canı fazla ya.
Yok kadın
Dilek feneri mi çıksam? Dur. Evet, o seti kullanacağım şimdi.
olabilir. Hatta Çinci'nin de canı fazla oluyor değil mi? Kalkandan dolayı.
Aynen. Ya yapamadım.
Geliyorum. Geliyorum geliyorum yanındayım bekle geldim.
Öldüm öldüm.
Git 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 git. Git git git.
Hayır. Allah razı olsun.
Kaçtı. İkimiz de kaçtık tamam. Güzel. Ah be Nata sen de keşke görsen şurayı birazcık bak adamlar buradan içimizden geçiyor bizim. Ne yapıyorsun yukarıda ya?
Harbiden ya. Gerçekten.
Ben anlamıştım zaten Nata'yı aldığında aklı mantı, aklı çalışmayan bir insan olduğunu. Bak orada şimdi yukarıda ikisi de ölecek. Biri öldü. Değer miydi? Haklı çıktık yine ikisi de öldü. Hiç kimse de yok.
Ne yapalım? Aşağı mı yukarı mı?
Aşağıda adam iyi gibi duruyor sanki. Buralarda bir yerlerde şey yapalım. Adam bekleyelim.
Tamam.
Yukarı gidebiliriz mesela. Gel Moskova var yukarıda oraya gidelim.
Tamam.
Bir şey diyeyim bence burada adam var.
Moskova burada.
Dur hadi girelim. Saldırın A D C. Çok iyi. Bunu da kestik bu arada.
Helal be.
Harikayız. Helal be bize.
Oha. Bir an şey sandım. Eee, Gatot kesti sandım. Oradan buraya nasıl kesti diyecektim.
<laughs> Oo, burada çok güzel altın da varmış. <clears throat>
Ya kıskandım şu an.
Allah gelme.
Nata.
Lan ben ya çok şanssızım gerçekten. Adam gitti duvara beni vurdu öldürdü.
Hı?
Skorum bir iki üç oldu.
bir iki üç bitirişi. üç iki birdi pardon.
<laughs> üç iki bir. Olsun bir iki üç de olur. Benim çok acil kasılmam lazım. Keri çok kasılmış. Ona bir süre yardıma gitmeyeceğim ben artık. Sen gitmişsin zaten ona.
Evet. Burada olduğumu biliyor. Çıkmıyor o yüzden. Bir de gideyim bari.
Natamız midi tutacak galiba değil mi Nata?
Nerede?
Ben midi tutarım bu arada. Siz devam edin oraya. Ben tuttum midi.
Öldü.
Hı hı. Tamam çok iyi. Kanka aşağısı.
Aşağısı mı?
Ölüyor. Öldü.
Öldü bile.
Yapacak bir şey yok. Her zaman yaşayamaz.
Büyük ihtimalle Jav orman kesiyordur. Gitmemiştir Beyze diye düşünüyorum. Miş. Bu akıllı Javlar.
Hii.
Kanka keselim mi?
Ultim yok ama dondurabilirim kaçmazsa. Şey geliyor. Beyin.
Hayır, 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 gelme, gelme, gelme. Ya da gel. Ha, en fazla geberirsin.
Güzel.
Kanka ben öldüm.
Eyvah.
Ölmedim. Allah'ım.
Mid gidecek.
Tamam, mid bende. Mid bende.
Tamamdır.
Oradan da yukarıya geçeceğim.
Ben yine yukarıya gideyim. Moskova'nın kasılmaması lazım. Tamam nerf yemiş.
Kerin onu artık kesmesi lazım.
Heh, tamam kesti artık. Gitmeyeceğim. <coughs> Düşürdük bayağı zaten ya.
Ya Keri bak kaç kasılmış? beş bin üç yüz kasılmış. Aşırı derecede fazla. Kanka gel ben doğru keselim o adamı.
Kanka.
Bekle. Benim az olduğu için giremiyorum doğrudan.
Ölüyordum. Canı da çok azaldı biliyor musun?
Bizim adam beyne mi saldırıyor?
Eyvah.
Geber. Ama bak bu iki oldu. Gerçekten iki oldu. Moskov seni yedim çocuk. İkidir beni aynı şekilde kesiyorsun.
Anam Tigreal'ı Tigreal dost sandım. <laughs> Yanımdan geçti, o da bir şey yapmadı.
<laughs> Helal. Üf. Çok iyiydi bu arada.
Bir salarsan. Heh.
Helal be. Harikasınız.
Sağ olun. Efendim sağ olun. Teşekkür ederiz.
Laz Sanma Hakan. Neyse, bir garip bir isim varmış.
Kimin?
Şeyin Natalya'nın Naz Salı mı Hakan Naz bir şey yazıyor ama bir de normal yazı değil, farklı yazı stili kullanmış. Saldır bakayım buna Gatot.
Gel gidelim.
Saldır Gatot. Gatot saldır hadi.
Baba baba. Eyvah.
Uf, çok iyi tokluyor.
Eyvah.
Yapamadım.
Benim de ultim sadece yakın ultim var.
Adam ölmüş yukarıda, mid yukarıda.
Aa.
Bir de o kadar kastırdık, ona rağmen ölmüş.
Helal be.
Aa,
Seni mi çekti?
evet.
Kötü oldu.
Hah iyi bari. Öldürdü.
İntikam almak için buradayım.
Gidiyor. De <coughs> Çok vuruyor.
Girseniz mi acaba? Öldüm yani. Bir giriverin be.
Yanındalar. Çok geç tepki verdiler.
Giriyorlar görüyor musun? Yani dosta korku düşmana güven veriyorlar işte. Hadi gidelim.
Ne güzel duruyor şey.
Ya mesela şem- şemsiye falan sallamıyor mesela bak seninkisi benimki de aynı şekilde.
Benimki az önce salladı.
Benimki zaten yapmıyor. Yapmamaya mana arıyor.
<laughs> Yapmamaya mana arıyor. Oha ne kadar canım yedi.
Bir şey diyeyim mi? Gayet iyi çıktık bu arada burada. Ben böyle tahmin etmemiştim. Öf, güzel, çok iyi. Ben gideyim buradan.
Tamam.
Lord mu? Tamam hadi girelim Lord'a madem.
Bence şurada pusalım ama.
Kanka bu bayağı bir azaltmış.
Aa,
Ben bir şunu alayım. Hemen geleceğim. Aklıma geçen elki şey geldi ya. Xavier'in Lord çalması geldi.
deme öyle bence.
Öldü.
Ay, sen öldün sandım bir an.
<laughs> Aha bir- gel gel bak buradan şimdi hepsi gelecek.
Şeyim yok ki ultim. Yakın ultim var. Dondururum ama senin için.
Ama kule açmadan bir şey yapamayız ki zaten.
Beni gördüler.
Kulenin açılması lazım.
Ben burada duracağım o yüzden. Sadece beni gördü, seni görmedi.
Ha? Tamam. Buradayım ben hala yerimde bekliyorum. Çok iyi yerimde.
Güzel. Ne yapıyorsun Tigreal? <laughs>
<laughs> Tigreal bilmiyor ne yaptığını bence. Hayır ya. Üf.
Öleceğim.
Moskova ya. Bak.
Ne yapıyorsun? Niye ileri gidiyorsun?
Ne yapıyorsun?
Lord geliyor bir de. Geri çekil. Geri çekil.
Lord'u biz aldık.
Ha iyi bari korktum.
Lord'u biz aldık Allah'tan. Güzel.
Lord onlar aldı sandım.
<laughs> Genel deyince ben de kendimle şüphe biliyor musun?
<coughs> O kadar karamsarlığa alışmış. Alışmışım.
Dedim, acaba çaldırmış mıydık?
<coughs> Pardon.
Bizim adam öldü galiba yukarıda.
Bilmem.
Ölmedi.
Hadi gidelim.
Öyle.
Lord öldü galiba. Hiç kimse yok.
Şunları keseriz abi. Sen beni mi kestin ha?
Kanka girelim mi?
Girelim.
Gatot önden girerse biz arkasından geliriz bu arada. Gatot'un önden girmesi lazım bir. Biz arkasından getiririz yani devamını.
Şunu alalım ya.
Tamam. Hatta bunu sen al.
Tamam.
Ama Keri çalabilir bu arada. Güzel.
Allah razı olsun çalmadı. Burada biri mi var? Allah atamadım oraya. Duvara çarpıyor biliyor musun? Aha.
Ama varmış. Kanka Tig'in ışınlanması var.
Var mı?
Var.
Şey yaptı. Eyvah. Oha. Moskov iyi vuruyor bana ya.
Çok güzel savaş görmedim daha demin.
<coughs> Oyun bitti mi?
Ben bitirmeyeceğim. Biz seninle base atacağız daha.
Adam ya. Bence Lord'a gidelim.
Aynen.
Zaten bitmiyormuş galiba.
Yok yok bitmezdi zaten. İstesek de bitiremezdik. Lord'a girelim. Kerry niye hiç can çalamıyor ya?
Bilmiyorum ki.
Allah'ım.
Hı hı.
Güzel, çok iyi. Hadi gel devamını da getirelim.
Hadi. Yanındayım.
Oo, helal be. Hadi artık yine base atabiliriz bak.
<laughs>
Hat Kim change kalmış sadece.
O da ölecek şimdi. Ha gel gel.
Bitti mi oyun?
Bitti. Ace.
Hadi base atalım. At base'ini.
Vurun. Az kalsın gerçekten gidiyordum.
Adamlar diyor ki bunlar ne yapıyor? <laughs>
Az kalsın gerçekten gidiyordum.
Gitmişsin zaten.
Hani gitmişim. Ya yok olmuşum.
<laughs>
Kameralarda gözükmüyor.
Ya.
Biz bir tık erken attık galiba.
<laughs> Galiba bir tık ama.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ben dedim ki kesin M V P sensindir ama Kerry'e vermiş.
Kendinize çok iyi bakın. Olsun. Vakit.
Hasarlar da bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.